Birazdan bir fırtına kopar. Duvağın salınır ve uyanır dünya. İstersen adımı söyleme gülüm. Ses beklersin de sesim sana ulaşmaz. Adım kalbine hüzün verir bundan sonra. Oysa kalbin zarif, kalbin merhamet, kalbin naz. Kalbinde bir kabir, sana her bakışımda biraz daha kazılan. Kalbinde bir kabir, taşına adım yazılan. Ama yine de bana bir şey de. Mesela askerim de bana. Hani şu an nöbetteyim ya, duvağına zeytin dalını asmışım. Sen yıldız olmuşsun, ben hilal. Ya da şehidim de, evet şehidim de, bunu duymak çok güzel. Birazdan kopar fırtına. İstersen bir soru sor bana. Mesela çiçekleri sor. Hani gülden, gelincikten başka çiçek bilmezdim. Sana sorardım bunun adı ne diye. Çiçek bahçesinde açtım gözümü. Her yer rengarenk. Ama en çok kırmızı ve beyaz. Papatyalar var mesela. Bir bebeğin gülümsemesi gibi gülümsüyor ve bebek gibi süt kokuyorlar. Nergisler salınınca kulağıma senin sesin geliyor. Melisa çiçekleri nişanlılığımızı hatırlatıyor. Ne zaman baksam onlara, bakışlarını hızla çevirip başka tarafa bakıyorlar. Bir de sarmaşık güller var, kıpkırmızı. Başımı öne eğsem bana sarılıyorlar. Kardelen çiçeği niçin böyle yaptıklarını anlattı bana. Üstümdeki kanı görmeyeyim diye bana sarılıyorlarmış. Ben de bilmiyormuş gibi yapıyorum. De bilmiyorum. Birazdan kopar fırtına. İstersen bir soru sor bana. De ki üşüdün mü? Nasıl oldu biliyor musun? Sanki bir odanın penceresinden kar yağışını seyrediyorum. Dışarıda soğuk ve sis, içeride sıcak ve huzur. Sonra bir ağırlık çöküyor üstüme, uykuya dalıyorum. Sonra sanki seni gelin almaya geliyoruz. Sizin ev bulutların üstündeymiş. Ben en önde uçuyorum. Bir konvoy var ki arkamda inanamazsın. Uçarak size geliyoruz. Bulutlara giriyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Her yer bembeyaz.
Ve sen, sen bulutlardan bir gelinlik giymişsin. Etekleri gökyüzünü kaplamış. Yüzünde kırmızı duvak ve yavaşça açılıyor duvağın. Yüzünü görüyorum. Kalbimin sesini duyuyorum. Yüzünde yüzlerce güneş görüyorum. Kalp atışlarım hızlanıyor. İçimi bir sevinç kaplıyor, bir mutluluk. Ardından gülümsüyorsun bana. O an gözlerini görüyorum. O an kalbim duruyor. Gözlerin renk renk çiçek, renk renk koku. Gözlerinden giriyorum kalbine. Gözlerinden giriyorum kabrime. Kalbin bir çiçek bahçesi. İçinde sadece ben varım. Birazdan kopar fırtına. İstersen bir soru sor bana. De ki bir isteğin var mı? İsteğim şu ki gülüm,